Smoke at smoke.
Hoş geldin Aslan.
Hoş Teşekkürler.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum. Şimdi ilk başta şöyle söyleyeyim.
Kanka sanırım solda ya.
Allah kahretmesin.
Ne tarz dinliyorsunuz siz?
Kanka ben arabeskçiyim.
Fark etmez.
Ne yalan söyleyeyim. Ama sen hani severek söylediğin varsa özellikle.
O solda yatan herhalde şerefsiz. Aynen kanka sol diyorum ben niye dinlemiyorum?
Şu var ama beğenir misiniz hiç bilmiyorum.
Götümü yırttım sol sol diye.
Oo, şu arkadan verdiğin eko mükemmel ya. Çok güzel geldi sesine.
Birim amına koyayım seni ya.
Çok teşekkür ederim.
Ya senin de şimdi sikeceğim ha.
Gözlerin, kıvrımların, o günlerin hepsi dumanları.
Gel Şuraya geç bekleyin.
Unuttum inatlarım.
Gelmeyin. Gelmeyin şuraya bak.
Bu kalpten giderken utanmadın mı?
İnşallah
Sızlatıyor bu his benim kemiklerimi. Hiç bakmadan anlıyordum istediğini. Akıttım tüm yaşlarımı gizli gizli hep ben anlamadan alıyordun istediğini.
Ne yapıyor lan bu?
Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti senle davam. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle davam. Gerçekten uzak hayaller var ya, tutulmayan sözlerimiz var ya. Ne kadar uzaksın, ne kadar yakın, ben bilmiyorum hiçbir şeyi, bu ne zor. Gözler affetmez, sözler vahşetle bakarsan, bakarsan. Gözler affetmez, sözler vahşetle bakarsan, bakarsan. Teşekkürler.
Kardeşim ağzına sağlık, mükemmeldi bak. Şakasız söylüyorum, mükemmeldi.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım, konuşamadım. Sesi soluğu komple kestim, oyunu bıraktım o derece. Gerçekten çok güzeldi.
Siz birazcık daha böyle... Efendim?
Şu Ebo'nun şarkı şeyine katılsana var ya, rap yarışması mı ne?
Ya paralıymış, o yüzden katılmadım ben de.
Ha, bayağı yani güzel olmuş.
Ya imkanım olsa bu arada seni oraya katarım. O kadar güzeldi ya.
Ya, çok teşekkür ederim.
Bayıldım bak, şakasız söylüyorum. Ağzına, eline koluna sağlık.
Siz biraz daha hype şeyler seviyorsunuz herhalde.
Yo, ben her türlü dinlerim.
Bende de fark etmiyor da ben arabeskçi olduğum
Ha,
Emeğin
için genelde yani ne tarz olursa olsun biraz arabeski <laughs> anlarsın gibisinden benimki birazcık. O tarz seviyorum.
Şunu sevmez misiniz mesela? Neredeysen çık ortaya, kimse yok sana buralarda klonlayan her besten klonlama sanırım fark attım. Denedim kaçıncı yol, hedefim başarı yo. Hip hop'a aşılıyorum, kanınıza karışıyor. Zamanla alışıyor, insanlar kaşınıyor. Kimisi barışıyor, kimisi savaşıyor. Ey Benimki rap, senin pop dediğin parçalı ton. Bir günde üstüne çıkacağım bebek, kaçarın yok. Severim kaşarı çok ama yapışıyor. Yavaştan uzaklaş, gereksiz araşıyoruz. Elimde mikrofonla dolaşıyorum şehir şehir.
Ama ben daha iyiyim değil mi?
Tanıyorum yeni yüzler, tadıyorum keyifleri. Nasılmış bakıyorum kafalara, derinde mi?
Hadi oğlum ben camiye gideceğim ya.
Seviyorlar delirmeyi, garip bir devirdeyiz. Kara göründü kursağımda insaf.
İd'ye kadar başlayacağım.
Burada hiçbir korsan Baydemirlikle olmaz.
Gidelim.
Acaba kimsin, kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeterli mi? Temeli benim o dilini gözlüğü iterimi telebekini çekini vur vur dimanımı karabukladı kadımı bokuna. Bokuna batalım acaba kalıp mı kılıbık olamaz. Ama rapimi dilime takarım ya akabi takamı kuralım.
Olsa ben.
Kimine göre bir tarımı bu dedim ölümü derimi derimi bölüm elimi belime dalıma birbirinin de kalemi kıramaz acaba kendi birini bırakıp parama tara bakalım bakalım vardı param lafını kafala.
İşte.
Çabala hadi bir bak lan bak. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, sen vermesen de aşkım. Wow, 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 wow. Ay, ay, yo yo.
Güzel.
Teşekkürler.
Sana bir şey diyeyim mi? Sırtım kabardı, tüylerim diken diken oldu. Mükemmeldi bak, şakasız söylüyorum.
<laughs> Bazını güzel ya.
Bayıldım. Bak açık net söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Ciddi bayıldım. Ağzına, eline, koluna sağlık ya.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Sen nereye gidiyor? <chuckles>
Vallahi çok teşekkür ederim.
Şarkı
Arabesk mi demiştiniz siz? Hani böyle Türkiye falan kaysa sorun olur mu sizin için?
Ya valla benim için ne yalan söyleyeyim çok daha güzel olur yani. Ben öyle seviyorum. Elinize sağlık.
Şimdi şöyle yapsam size kendi düzenlemem olan, yani kendimin
Ananı sikeyim hareket.
Oya niye vurdum? Bıçaklayacak mı?
değil ama benden başka söyleyen birisi daha var. Başkasını görmedim. Onu
Drop.
Kanka OP'yi başladım.
söylesem sizin için uygun olur mu?
Başka birine verdim.
Eyvallah.
Yok niye?
yok ya.
Olur olur, ben şu an ya bayıldığım için hem sesine hem böyle şarkılı
Oğlum entry olsana birazdan.
Ya yarram saldırdı.
ya saldım her şeyi şu anda.
Çok teşekkür ederim.
Resmen bıraktım yani, sana kilitlendim şu an.
Şarkının ismi Yürüyorum Dikenlerin Üstünde.
Koşa koşa oynayacağım anasını. Havada vur.
Büyük ihtimalle bilirsiniz.
Valla söylerken ben büyük ihtimal hatırlarım.
Bir tane havada vur, ben oyunu bırak.
Az önce az biliyorum da.
Harbi mi?
Selda Bağcan'ın bir şarkısı.
Niye smoke düşüyor? Birim amına koydu. Birim düşüyor bir de ya.
Hatırlıyor gibiyim.
Birim sen var ya. Ben trollüyorum beyler ya. Harbi cidden. Sage gel beni kaldır smoke'un içine. Gel gel. Sage.
Lan bir dakika.
Karanlık bir gece yol görünmüyor.
Şimdi smoke atsana birim. Şuraya şuraya.
Abi sana ses var ya.
Karanlık
Spike A'da düştü.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, üstüne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç yıldır bana aman vermiyor.
Bir düşman kaldı.
Kaç yıldır bana aman vermiyor.
Bekle beni kaldırdı amına koyayım, ölme ya.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne,
Acil.
yaralıyam üstüne.
Salaktan fazla.
Bakıyor.
Spike A'da düştü.
Ik gaf tonen, ik gaf tonen de zee, ik gaf tonen, ik gaf tonen de zee, ik gaf tonen, ik gaf tonen de zee, ik gaf tonen, ja. Teşekkür ederim. O da son şarkım.
Ağzına sağlık kardeşim, gerçekten mükemmeldi.
Bayağı güzel söyledin.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bayıldım.
Bu şekildeydi.
Bir düşman kaldı.
Oyunu resmen saldım oyunu.
Efendim?
Bestelerin güzel diyorum.
Hayır, çok teşekkür ederim.
Sesi ayrı güzel, besteleri ayrı güzel. Bak şakasız abartısız söylüyorum şu an.
Çok teşekkür ederim abi.